Sen töremizi de içine edeysen Hüsam Efendi.
Sen ne değilsen Sekine karı?
Bu gavur hacının oyununa gelmeye hoca efendi.
Müslüman dini aşikar Sekine karı. Saklımız gizlimiz yok.
Bizi birbirimize kırdırıp fiyat...
Benim yaptığım tam Demirgrad usulü bir seçim.
On binde, on binde! Kusura bakma Feyzo kardeşim. On bini bulursa babam bana da bir kız alacak.
Vermez namussuz babam.
dokuz bin yedi yüz elli.
Ver baba, ver, ver, ver!
Verdin mi?
Dokuz bin beş yüz elli.
Dokuz bin beş yüz on.
Bu düzen kazan karası, ağalık Allah belası.
Verseler göbek ata ata giderim.
Dokuz bin. Get ula başımdan!
Bu düzenin etmeli, merdivenden itmeli. Hıngır mıngır düşerken peşine de göbek atmalı.
Yüz bin.
Oğlanlar, yakında köyde kan gövdeyi götürecek.
Hadi!
Ver, ver, ver! Ver baba, ver, ver! Sekiz binde, sekiz binde!
Yedi bin beş yüz. Aha! Peki, peki.
Ver baba, ver, ver, ver!
Verdin mi?
Al hayrını gör ha! Hadi.
Bu yavur hacı da bayram edecek.
Neyiz varsa koyun ortaya.